Herkese merhabalar. Bu videoda bu çok temel aslında bazı bilgilerden bahsetmek istedim. Çünkü bu konuda da çok fazlasıyla soru geliyor. Yani yüksek lisans nasıl yapılır, nasıl başvuruyoruz? Bununla ilişkin bir açıklama videosunun olmasının yararlı olacağını düşündüm kanalda. Dolayısıyla hemen bir başlayalım bakalım. Oranları değişmekle birlikte bir Ales, yabancı dil ve not ortalamasının üçünün bir puan ortalamasının hesaplanmasına göre sıralama yapılır birçok üniversitede. Çoğu üniversitede demeyeyim tabii, bazı üniversitelerde yabancı dil zorunluluğu kalktı. Ancak şunu mutlaka belirtmeliyim. Yabancı diliniz olmadan hakkıyla düzgün bir yüksek lisans tezi yazma şansınız yok. Sadece Türkçe kaynaklardan yararlanarak iyi bir tezin ortaya çıkartılma ihtimalinin olduğunu ben düşünmüyorum. Dolayısıyla mutlaka bir şekilde yabancı dilinizi geliştirmek öncelikli hedeflerinizden biri olmalı. Üniversiteden üniversiteye değişiyor dediğim gibi bu süreçler. Ama en çok ağırlık ALES'te. Sonrasında yabancı dil ve ortalama üniversiteden üniversiteye göre değişmekle birlikte bunların bir ağırlığına göre, oransal ağırlığına göre bir sıralama yapılıyor. Kimi üniversiteler sizi sonra mülakata çağırıyorlar. Bir mülakat ve bilimsel sınav yapabiliyorlar ya da bilimsel sınav yapabiliyorlar. Ve bu da bir belli yüzdelikle bu sıralamayı etki ederek işte kontenjana göre ilk 5 öğrenciyi alıyorlar. Kimi üniversiteler ise hiçbir şekilde mülakat yapmıyorlar ve dolayısıyla sadece bu üçünün ortalamasına göre bir sıralama sonucu öğrencileri üniversitelere alıyorlar. Şimdi burada en çok çıkan sorulardan bir tanesi hangi bölümde yapmalıyım? Açıkçası bu amacınıza göre çok değişecek bir şey. Ancak hemen şunu belirteyim. Eğer akademisyen olmayı hedefliyorsanız araştırma görevlisi kadroları genellikle bölüm uyumu bekleyen kadrolar olarak çıkıyor. Ne demek istiyorum? Siz işletme bölümünden mezunsunuzdur. Gidip eğer yüksek lisansınızı iktisat bölümünde yaparsanız araştırma görevlisi kadrosunun çoğunu kaybettiğini göreceksiniz. Neden? Çünkü çıkan kadrolar genelde şöyle çıkar. İşletme bölümünde lisans yapmış olmak ve işletme bölümünde yüksek lisans yapıyor olmak ya da yapmış olmak şeklinde. Dolayısıyla az önceki örnekte siz iktisatta yapıyorsanız kaçırdınız bu fırsatı. Daha az ilan işletme bölümünde yüksek lisans yapıyor olmak şeklinde çıkar. Yani lisansla ilişkin bir bilgi belirtmez. Bu alanlara başvurursunuz ama dediğim gibi maalesef araştırma görevlisi ilanların çoğu bölüm uyumunun istendiği ilanlar şeklinde çıkmaya fazlasıyla meyilli. Dolayısıyla lütfen bunu zihninizin bir köşesinde düşünün, taşının. Ha diyorsanız ki ben artık işletme okumak istemiyorum, hiç ilgim yok, bıktım, çok daha fazla ilgi alanım olan bir alan var ve ben burada akademisyen olmak istiyorum. Tabii ki o yola girin. Ancak bu dediğim unsurda lütfen unutmadan aklınızın bir köşesine yazın. Peki bunun dışında ne yapmanız gerekiyor? Bunun dışındakinin cevabı kolay. Eğer bir ileride akademisyen olmak istemiyorsanız ve bir yüksek lisans yapmak istiyorsanız ilginizi çeken, uzmanlaşmak istediğiniz, bilginizi derinleştirmek istediğiniz alanda yüksek lisans yapmanız tabii ki en mantıklı olan yol. Hem zevkle okuyacaksınızdır, hem tez yazarken çok fazlasıyla bir sıkılma, bunalmanız en azından diğer taraftaki tez yazımına göre daha az olacaktır. Dikkat edin, sıkılma bunalmanız hiç olmayacaktır demiyorum. Çünkü mutlaka o tez yazma süreci birazcık beraberinde sıkıntı ve bunalımı getiriyor.
Tezden bahsetmişken tezli ve tezsiz yüksek ayrımı ne? Ondan birazcık bahsedeyim. Tezli de bir yıl ders alıyorsunuz. İkinci yıl itibariyle bir tez yazıyorsunuz. Yani bir yıl tez, bir yıl ise ders alma aşaması olarak gerçekleşiyor. Tezsiz yüksek lisanslarda üniversiteden üniversiteye değişiyor. Kimilerinde bir yıl içerisinde hem derslerinizi alıyorsunuz hem de bir proje yazıyorsunuz. Kimilerinde ise bir yıl boyunca ders alıyorsunuz, bir dönemde ise bir projeyi tamamlamanız bekleniyor. Proje tezin birazcık daha basitleştirilmiş hali diyebilirim. Projelerde kimi zaman bir uygulama gerekmiyor olabiliyor. Teze göre kapsamı daha dar olabiliyor ve daha kolay yazılmaya meyilli bir unsur oluyor. Dolayısıyla tezsiz ile tezsiz arasında böyle bir fark var. Günümüzde sürekli değişmekle birlikte tezsizden doktoraya geçmeniz veya tezsiz yüksek lisansla akademisyen olma şansınız bulunmuyor. Dolayısıyla lütfen bunu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Akademisyen olacaksanız tezli yüksek lisans yapmanız en doğrusu. İleride yasalar değişir, yönetmelik değişir, bu değişebilir. Ama öyle ya da böyle tezliden mezun olanlara her zaman akademide daha pozitif bakılır diyebilirim. Peki tezsizden tezliğe geçiş oluyor mu? Birçok üniversitede bunun yolu var. Tezsizden tezliğe geçebiliyorsunuz. Yani tezsizde başlayıp tezliğe geçiş olayları olabiliyor. Yine belirtmek istediğim ve soruların çok fazla geldiği bir şey. İngilizcem yok ya da işte ALES'te puanım o sıralamada benim kazanmamı sağlamadı. Bu durumlarda bir yol yok mu? Var. Özel öğrencilik dediğimiz bir statü var. Nedir? Sizin puanınız mesela orası en az 50 istiyordur dilden ve siz 50 alamamışsınızdır. Ancak özel öğrencilikte oraya bir öğrenci olarak girebiliyorsunuz. Bir yıl boyunca yine dersler alıyorsunuz. Tabii normalde bir tezli yüksek lisans öğrencisi 5 ders alabiliyorsa özel öğrenci 2 ya da 3 ders alabiliyor. Buradan belli bir başarı göstermeniz bekleniyor mutlaka. Bu bir yıl içerisinde de o 50 denilen sınır puanı geçerseniz bir dilekçeyle başvurup özel öğrencilikten normal öğrencilik statüsüne geçiyorsunuz. Ve o bir yıl ya da bir dönem içerisinde bunu gerçekleştirdiyseniz bir dönemde aldığınız bütün dersler kabul ediliyor. Geri kalan eksik derslerinizi tamamlayıp ardından tezinizi yazarak yine yüksek lisansı tamamlama şansınız oluyor. Dolayısıyla özel öğrencilik dediğimiz bir statüde birçok üniversitede bulunmakta. Bunu da eğer bazı puanlarınız yetersizse değerlendirebilirsiniz. Yine çok sorulan sorulardan bir tanesi, iyi üniversite mi iyi bölüm mü? Ya burada açıkçası şöyle bir şey girmeyeceğim. Direkt bildiğim doğruyu söyleyeyim. İyi üniversite bence öncelikli. Bu dünyanın her yerinde böyle maalesef ki. İmaj her şey. <laughs> Yani hani susuzluk her şey denilen bir reklam var ama hayır, gerçek dünya öyle işlemiyor maalesef ki. İmaj her şey demek. İyi bir üniversitenin diploması bölüme göre bence en azından yüksek lisans bazında da konuşursak iş yapıyor. Tabii ki şunu itiraz edebilirsiniz, ya istediğimiz bölüm okumayalım mı, şöyle bölüm daha iyi. Bu değişebilir ama genel bir bakış açısı, böyle toplu bir bakış açısı istiyorsanız yerinizde olsam iyi üniversiteyi bölüme göre tercih edebilirdim. Dediğim gibi çok tartışmalı bir konu. O tartışmaya girmek bu videonun konusu değil, çok uzayacaktır. Kısa bir cevap verip açıkçası videoyu uzatmadan da yararlı olmak istiyorum. Videoyu bitirmeden son olarak şunu da bir değinmek istiyorum. Yüksek lisansa kabul aldıktan sonra aklınız mutlaka bir köşesinde olsun. Erasmus ya da Mevlana programlarıyla yurt dışına gitmeyi deneyin. Genel itibariyle yüksek lisansta başvurular çok fazla olmuyor.
Ve başvuran birçok öğrenci rahatlıkla yurt dışına gidebiliyor. Bu çok önemli bir avantaj. Yurt dışı her zaman görmek, oraları görüp oradaki üniversite eğitimini görmek, oralarda bu eğitim almış olmak gerçekten sizin hayatınızda bayağı bir şey değiştirebilir. Bu da aklınızda bir şey olarak kalırsa çok mutlu olurum. Umut ediyorum ki hepiniz istediğiniz, hak ettiğiniz üniversiteleri kazanır ve başarılı bir şekilde yüksek lisansınızı tamamlayıp uzmanlık ünvanlarınızı alırsınız diyerek videomuzu bitirelim. Son olarak tabii ki belirtmek istediğim şey, kanalımızın her ay gelirleri sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır kurumuna bağışlanıyor. Abone olarak hem gelecek videodan haberdar olabilirsiniz hem de bu hayır miktarını arttırmakta bize katkı sunmuş olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.